Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kuşburnu marmelatı yapacağız. Bunun için öncelikle kuşburnunu toplamamız gerekiyor tabii ki. Neredeyiz arkadaşlar? Hemen şöyle göstereyim. Burası Kayseri, Talas, şu gördüğünüz Ali Dağı, Endürlük mahallesindeyiz. Tarlaların ortasında bir yerde kuşburnumuzu bulduk, topluyoruz. Maşallah kuşburnu ağacımız da gayet dolu dolu, meyveleri de iri iri. Biraz toplaması meşakkatli çünkü dikenleri var arkadaşlar. Ellerimizi çizik çizik ediyor. Ama her güzelliğin bir zorluğu vardır tabii ki. Şimdi toplayalım bakalım. Topladık, getirdik ve ayıklamaya başladık arkadaşlar. Arka sap kısmını ve ucundaki püsküllü kısmını keserek alıyoruz. Hepsini güzelce ayıklıyoruz. Evet arkadaşlar, topladığımız kuşburnuları ayıkladık güzelce. Sonra yıkıyoruz, temizliyoruz. Sonra düdüklümüze alıyoruz. Düdüklü tencerede üzerine geçecek kadar su ekleyip 10-15 dakika haşlayacağız. Sonrasında bunları ezeceğiz. Bir pişirelim. Ondan sonra devamını da göstereyim. İyice yumuşayan kuşburnumuzu kevgirin üzerine alıyoruz ve ezmeye başlıyoruz. Şu anda sıcak olduğu için kaşıkla ezeceğiz önce. Soğudukça da elimizle ezmeye devam edeceğiz. Kevgirde ezerek çekirdeklerini ayıklamış oluyoruz arkadaşlar. Bundan sonra da yine elek yardımıyla dikenlerini ayıklayacağız. Hani içerisinde çekirdeklerin olduğu kısımda dikenleri oluyor minik minik. Onları da bu elekten geçirerek ayıklamış olacağız. Birkaç işlemden geçiyor. Biraz uğraştırıyor ama lezzetli bir marmelat oluyor. Bu aşamada eğer yoğunlaşma olduysa su ekleyerek açabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü koyulaştıkça ezmesi daha zor oluyor. Biraz sulandırarak ezerseniz sizin için daha kolay olur. Şimdi artık marmelatımızın son yapım aşamasındayız arkadaşlar. Kaynatmak üzere ocağa aldığımız marmelatımızı tahta bir kaşık yardımıyla devamlı karıştırarak pişiriyoruz. Dibine tutmaması için karıştırmayı ihmal etmeyelim. Şekerini de kaynamaya başladıktan sonra ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kıvamını da şekerini de kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, marmelatımız hazır. Şöyle kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi bunu böyle sıcak sıcak güzelce yıkayıp temizlediğimiz kavanozlarımıza dolduruyoruz. Daha uzun ömürlü saklayabilmemiz için bu işlemi sıcakken yapıyoruz.
Şimdi ne yapıyoruz? Pestil yapıyoruz. Bir esininin üzerine naylon örtüyoruz ve bunun üzerine de marmelatımızdan döküp ince bir şekilde sürüyoruz ve birkaç gün bekleteceğiz. Atıştırmalık olarak tüketeceğiz. Evet, kurumuş halini de sizlere göstermek istedim. Şimdi bunu güzelce kolay bir şekilde naylonun üzerinden çıkaracağım ve şeritler halinde keseceğim. Bizim çocuklar bunu yemeye bayılıyor. Ben de onlar için sardım ve hazırladım. Sağlıklı ve lezzetli bir atıştırmalık. Videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı ve güzel yorumlarınızı eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Yapacaklara afiyet olsun diyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.